Libya Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Suriye'den herhangi bir Rus kuvvetini ülkesine gelmesi gibi bir durumun kabul edilemez olduğunu söyledi. Rusya'yı kendilerinin davet etmediğini, Rus güçlerinin gelmesinin uluslararası hukuka aykırı olduğunu duyurdu. Rusların bir an önce ülkeyi terk etmesini istedi.
Hani bu e, Tartus e, üssünü
Allah Allah.
Taşınma gibi bir şey var.
taşınma meselesi vardı ya, hı hı. O yazıldı, oraya taşıyor falan diye. Ama Rusya bugün onu kabul etmedi.
Evet. O açıklamalara bakınca o doğru değil gibi çıkıyor.
E, de, evet, biz dedi yeni hükümetle ya da yeni Suriye ile bunu konuşuyoruz. E, kalması yönünde. Onlar da kalabilirler. Biraz önce Gaffar Bey de sen, sen de söyledin.
Gaffar açıkladı gibi.
Evet, evet. Söyledin. Dolayısıyla bu e, bu çıkış da iyi bir çıkış. O yani kendini kurtarıyor aslında Libya açısından. Çünkü uluslararası hukuk açısından başka bir noktaya gider. Hiç bir anlaşma yoksa Rusların oraya tutup da bir üs kurması mümkün olur mu? Yani uluslararası hukuk açısından. Ha, o da bir işgal olur öyle bir şey.
Ya şey gibi, formula gibi bir şey, Euroleague gibi bir şey bu.
Ya aslında taşlar yerine oturuyor.
Bu
Çok enteresan bir şekilde.
Evet.
Yani bir karman çorman olmuştu dünya.
Şöyle bir şey yazıldı ya. Ee, yeni Suriye'deki hükümeti e, Rusları e, Suriye'den kovmaları şartıyla, üslerini Suriye'den çıkartma şartıyla Amerika kabul edecek, Batı kabul edecek diye bir şey tartışıldı ya. Bunun üzerine de Ruslar Libya'ya taşınıyor, üssü Rus Libya'ya taşıyor falan diye. Dolayısıyla arka planda acayip de bir güç mücadelesi sürüyor. Bu, bu anlama geliyor. Bugün ama Putin'in yaptığı açıklama üzerinden ve Rusların yaptığı açıklama üzerinden baktığımız zaman e, Rusya'nın e, Tartus'ta ve Lazkiye'de e, ben kalıcı olacağını düşünüyorum açıkçası.
Ya anlaşma da var şimdi Hasan
Anlaşma da
Tabii tabii onun için diyorum.
orada yani.
Devamlılık açısından böyle bir şey.
Hep biz biliyoruz yani kırk beş kırk
Evet.
Yani hani aynı şu
dokuz yıllık bir anlaşma var.
iki bin altmış altıya kadar süren,
e, İran'ın İran'ın otuz milyar dolar bana borcum var ödemen lazım demesi gibi.
tabii onlar da ya işte konuşulacak onlar. Yani onlar şimdi biz tabii haksız görüyoruz, kızıyoruz ama bu şey gibi yani biz de Düyun-u Umumiye borçlarını aldık, Türkiye ödedi.
Ya öyledir de orada şöyle bir nezaketsizlik var.
Evet.
Çok çok kötü. Şimdi Türkiye diyor ki imar edelim. Avrupa Birliği diyor ki işte burayı imar edelim, şu kadar fon ayıralım. Körfez diyor ki işte şu kadar fon ayıralım falan. İmarının konuşulduğu bir yerde bir dakika ya benim de alacağım var demek
Ama işte o şimdi mut,
Ama yenildi.
çok...
mutlak kaybeden taraf o ama.
Doğru.
Onu unutmayalım. Bak kimse kaybetmedi. Esad rejimi ve İran kaybetti. O oradaki görüntü o. Bu arada ben
Avrupa'nınki de iki yüzlük.
Ya şu da hakikat canım, adamı
Evet.
Avrupa'nınki de iki yüzlük.
imarına dahil etmeyeceğiz ki.
Turgay sen de vardın. Çok özür dilerim. Cenevre'de B M toplantısına gitmişti Sayın Cumhurbaşkanı, hatırlıyor musun? Orada bütün muhataplarına, bakın bir kış günü gitmiştik. Bütün muhataplarına bu İdlib çatışması bölgesinde sorunlar yaşanıyordu. İnsanlar sefalet, felaket içerisinde ve tam da bizim duvar çekmiştik ya sınırımıza. Onun dibinde Yani belki beş yüz bin insan o mavi mavi derme çatma çadırlarda kalıyordu. Cumhurbaşkanımız gitti. Her muhatabına, o zaman Merkel de vardı. Her muhatabına, Avrupa Birliği'ne, dünyanın liderlerine tek tek genel hitapta da gelin biz biriket ev projesi başlattık. Ya bir, siz de elinizi taşın altına koyun. Oradaki insanlar hiç olmazsa üstü kapalı <coughs> sa- sa- sağlam bir yerde kalsınlar diye diye saatlerce anlattı.
Üstü kapalı bir yere. Ki bizimkiler yaptılar bir de.
Bir Allah'ın kuru, bir tane batılı ülke, bir tane bir tane bir tanesi demedi ki evet biz de varız demedi ya. Türkiye'nin Türkiye'nin bak bu kadar ekonomik olarak sıkıntı çektiğimiz dönemde söylüyorum. Türkiye'nin e, böyle ne diyeyim yüksek gönüllü insanlarının, devletin imkanlarının seferber edilerek oraya binlerce e, biriket ev yapıldı. Bu Avrupalılar bir tane bile yapmadılar. Şimdi düştü. Su Esad gitti. Koşa koşa hem Türkiye'ye geliyorlar hem oraya gidiyorlar.
Evet.
Bu da onların iki yüzlü. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.